All hail Talas to thee, the school of life and light. Our goal is Turkish manhood to match R G S height. For our fair country's good, oh may we strive to be fair, clean, and brave. All hail to thee.
bin sekiz yüz seksen dokuz yılında kurulan Talas Amerikan Koleji, iki kampüs içerisinde on altı okul binası ve çevre illere dahi hizmet veren bir hastane. Kolej öğrencileri yakındaki Ali Dağı'nın ağaçlandırılmasını misyon edinmiş. Ağaç dikmiş, ağaç dikilen yerin yanına taşları dizerek Talas'ın T harfini yazmış. Daha sonra C harfini eklemiş, Cumhuriyet anlamında. İşte bin sekiz yüz seksen dokuz yılında kurulan ve bin dokuz yüz altmış yedide kapanan Talas Amerikan Koleji'nde kökleri bin dokuz yüz otuz iki yılına kadar uzanan geleneğin öyküsü. Öğrenciler bin dokuz yüz otuz ikide Talas ve Kayseri'den görülecek bir yere Cumhuriyet'in kaçıncı yılı olduğunu yazalım diyerek geleneği başlatmışlar. yirminci yılda Roman rakamlarıyla T C X X yazılmış. Bu yazılar yirmi metre uzunluğunda bir buçuk metre eninde taşlarla oluşturulup üzeri kireçle boyanmış. Kayseri'den bile görünürmüş. Talas öğrencileri her yıl yirmi dokuz Ekim'de ellerinde su kovası, kireç ve fırçalarla Ali Dağı'na tırmanmış, dağdan toplanan taşları dizerek Cumhuriyet'in kaçıncı yılı olduğunu yazmaya devam etmişler. Ta ki bin dokuz yüz altmış beşe kadar. bin dokuz yüz altmış beşte okula yeni öğrenci alınmamış ve okul bin dokuz yüz altmış yedide kapanmış. O tarihten sonra iki bin yirmi yılına kadar öğrenciler yazı yazamamış. iki bin yirmi yılında ise bu anlamlı geleneği sürdürmek için bir grup mezun Talas'a gelmiş. Talas Belediyesi ve Talas Tanıtım Derneği'nin desteğiyle köklü ananeyi canlandırmışlar. Talas Amerikan Koleji mezunları bu yıl Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında okul geleneğini bir kez daha yaşatmak ve Erciyes Koleji öğrencilerine devretmek için buluştu. Talas'taki okul binasının önünde toplanan yüz altı kişilik mezun grubu dört gün boyunca Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılını coşkuyla kutladı. Gezinin ilk günü olan yirmi yedi Ekim Cuma günü yüz altı kişilik mezun grubu Konak adıyla bilinen tarihi okul binasının önünde buluştu. Kısa bir gezinin ardından Ali Dağı'na Cumhuriyet'in yaşını yazma geleneğini devralacak Erciyes Koleji'ni ziyaret etti.
İkinci gün yatılı olarak kaldıkları konak binasında toplanarak kampüsü gezen mezunlar, akşam Talas Belediye Başkanı'nın davetlisi olarak okullarında akşam yemeği yedi, anılarını yad etti. Talas mezunları başkana teşekkür plaketi ve Talas madalyası sundu. Ve yirmi dokuz Ekim günü Cumhuriyet Bayramı'nda gezinin en anlamlı ve duygulu anları yaşandı. Talas'taki Harman Meydanı'nda toplanan mezunlar iki bin metrelik Ali Dağı'nın zirvesine çıkarak T C yüz yazdı. İstiklal Marşı ve marşlarla Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını coşkuyla kutlayarak bu kıymetli geleneği Erciyes Koleji öğrencilerine devrettiler.
Bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tanleri. Yürü, atıl, devir karanlığı, durma yürü, on yıl marşı. İleri. Yürü, bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tanleri. Yürü, atıl, devir karanlığı, durma yürü, haydi ileri. Parla beyaz ve kırmızı, sensin yolum Cumhuriyet. Parla, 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 yüz yaşındasın.
En genci yetmiş yaşında olan Talas Amerikan Okulu mezunları, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında okullarının geleneğini yaşatmak için dünyanın ve Türkiye'nin dört bir yanından Talas'a gelerek hepimize örnek oldu. Onlar, Cumhuriyet'in değerleriyle yetişmiş ve bu değerlerle toplumlarına, ülkelerine ve tüm dünyaya hizmet etmekten hiçbir zaman vazgeçmemiş bir neslin temsilcileri. Her birini saygıyla selamlıyoruz. All hail Talas to thee. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kutlu olsun.